Bugünkü videomuzda karıklarımıza salatalık fidesi yapımına başlayacağız inşallah. Salatalıklarımız burada, fidelerimiz. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Karıklar önceden ıslatmıştık biraz. Toprak çünkü çok kuruydu. Fidemizi alıyoruz. Fazla örselemeyeceğiz. Yavaş bir şekilde. Fazla da sıkıştırmıyoruz. Hava boşluğu olmayacak şekilde de araları düzlüyoruz. Bu şekilde karıklarımızı devam ediyoruz inşallah. Şimdi diğer fidemizi yapıyoruz. Karıkları da yaparken fidelerimizi set dediğimiz yığınla bölüme yakın yapıyoruz. Çünkü burada sulamak yaptığımızda suyun geçeceği yerin biraz geniş kalması lazım. Salatalıklar da bu şekilde fazla suya değmemiş olur. Evet arkadaşlar, bu şekilde fidelerimizi dikmeye devam ediyoruz. Etrafında kezek falan varsa da bunları temizliyoruz ki herhangi bir şey üzerine uçmasın. Yoksa filizleri kırar. Salatalığımız kendini zor toparlar. Bir diğerine geçiyoruz.
Kezek olan kezekleri de kenarlara alalım. Üzerine uçmasın. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve sonlandırdık. Evet. Fidelerimiz tamamlandı. Fidelerimiz hazır. Önceden hazırlamış olduğumuz iskelemiz var. Bunlar büyüyüp de uzamaya başladığı zaman da bu yukarıya iple gereceğiz. Çünkü bunlar sırık salatalık. Bu şekilde asmasını yapacağız. Ve şu anda sıra fidelerimizi diktik, sulamaya geçtik olacağız. Sulama yapacağız. Evet arkadaşlar, suyumuzu çalıştırdık. Şu anda karıklarımıza da suyu veriyoruz. Fidelerimiz ilk can suyunu alacak artık. Fazla zedeletmeden diplerine suyu bırakıyoruz. Bu şekilde karıklarımız suyunu alıyor. Fidelerimiz can suyuna kavuşuyor.
Evet arkadaşlar, sırık salatalık fidesinin nasıl dikildiği ve ardından can suyunun verilişi videomuzu gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle sayfamıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.